Şuna bak, şuna, şuna. Şunun mutluluğuna bak.
Kim dayanmıyor benim oğluma?
O ne lan?
Ne lan?
Bilmiyorum vallahi, bir yerden arakladım ama.
Hangi taraftan biz? Evet arkadaşlar, şimdi bahçeye geldik babamla birlikte. Annemler birazdan gelecek. Bizim evde bir tane yeğen var. Onu anaokuluna bırakacak annem. Salih abilerle birlikte sonrasında gelecekler. O şekilde. Şimdi babamla birlikte şu bohçaları falan sereceğiz. Küçük ön hazırlıkları falan yapacağız. Hafiften başlayalım dedik. Erken gelelim, erken başlayalım dedik. Öyle. Gel buraya. Hangisini? Tamam. Tamam. Bu beyazı o zaman buraya düzenliyoruz. Evet, şimdi Salih abiler gelmiş. Annemler falan gelmişler. Onları almaya iniyorum aşağıya. Şöyle. Bunlar da bizimle koştururlar böyle. Gel Emre. Gel kız. Şuna bak, şuna, şuna. Şunun mutluluğuna bak. Gıdı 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 gıdı. Sen de gel. <laughs> Bakın burada ne var? Bir güvercin. Burada da var. Bunlar buralarda takılıyorlar. Bunlar iki arkadaş galiba. Bunlar neden burada onu ben de bilmiyorum. Normalde salınıklar şu şekilde. Bunlar Ferdi eniştemin güvercinleri. Şöyle. Normalde hepsi salınık bu şekilde. Şurada da tavuklar var. Yukarıda koyunlar var. Birkaç tane de inek vardı yanlış bilmiyorsam. Öyle. <laughs> Bunlar neden şey onu bilmiyorum. Burada da var güvercin. Bunlar herhalde çift olduğu için olabilir. Çift ise de belki diyeceğim de veya başka bir şey vardır. Bir fikrim yok yani. <laughs> İşin doğrusu bir fikrim yok. Herhangi bir sebepten tutmuş olabilirler. Şuradaki araba Salih abiler. Şimdi tekrar geldik. Başlıyoruz. Evet, şimdi benim alet yine saşı yaptı. Şurası uzun olmuş. Allah, bunu gösterebilir miyim bilmiyorum şu an ama. Dünkü durumda direkt kopmuştu. Bu sefer şuradan ayrılmış. Bu şey uzun olduğu için şu parçalar uzun kalmış.
Kablonun şeyleri, demirleri uzun çıkmış. Şurası zaten yandı en son şey yaparken. Bunları eve gidince düzelteceğiz. O şekilde bağlayacağız. Bakalım. Zaten siyah olan 2. O şekilde ayarlayacağız. Yarın devam ederiz Allah nasip ederse bununla. Şimdi Salih abileri bırakacağız aşağıya. Onlar eve gidecek. Biz de şeye geçeceğiz. Ben de artık Salih abinin makinesini aldım. Öyle devam ederim artık. Bakalım. Sen bana niye havlıyorsun? Bu göbek ne oldu bu göbek? Ne yedin bu kadar? Neler yedin bu kadar? Ayağın takılmış buralara. Bu göbek ne?
Ya çiftçinin işi şu bu.
Güzel işte.
Hasadın yok. Şeyin yok.
Mis gibi işte.
Ha.
İstediğinde gidiyorsun.
Ha, istediğine gidiyorum bak.
Çalış çalış.
Çalış çalış dur boyuna.
Güzel işte.
Ha.
Diğerinde full çalışıyorsun. Adamlar salmıyor da işin mesain yok ya.
İyi bak.
Kalsana biraz daha.
Sen de salmıyorsun bir de.
Biraz daha kal. Nasıl sen de salmıyorsun?
Sen de
Sen
Sen de.
sen
tutturuyorsun ya işler bitmeyecek, işler bitmeyecek diye.
Bitmeyecek
Ne
patron sen değil misin?
tabii.
yapayım ben gari?
Patron.
Çalışmazsa nasıl bitecek? Bir başımızda mı duracağız?
Tutturuyor bana sabah akşam sürekli başımın dibinde. Neymiş? Adı neydi? İşler bitmeyecek. Şöyle olacak, şöyle duracak. Bilmem ne tutturuyor. Sonra akşam neymiş? Geç gidiyormuşuz.
Yapmazsa bu iş olmaz.
Neymiş?
Akşam geç gidiyormuşuz işte.
Çiftçiler çok para kazanıyormuş.
Heh.
Çok şey yapıyorlarmış. Mış mış.
Gün.
Hadi oğlum hadi hadi. Hadi hadi, hadi çuvalı getir.
Yağmurlu mağmurlu gidiyor.
Kıp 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 kıp.
Getiriyor. Ayağım uyuştu ama.
Bununla da ayağın uyuşuyor senin bak.
Benim çok uyuşuyor ya. Şu üstüne oturduğum an gidiyor.
Aa çuval burada ya.
Nerede?
Aa bu ne?
Ya orada olduğunu bileydim boşuna gitmezdim ya.
Aa yavrum benim ha. Ha sevdalım ben.
Ay.
Hasret çekiyor hasret.
O da yedi.
Ayağım uyuşunca gidiyor.
O da yedi azıcık.
İşte.
Hadi gemi daha bak olsa. Ha maşallah hadi bakalım.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün 3. gün bu bahçede. Ve ben makineyi yine bozdum. Bu sefer benden mi kaynaklı bilmiyorum. Ama bu sefer babam en son yaptığımız makineyi babam şu şekilde yaptı. Benim hatamdı. Ben kopardım yanlışlıkla ayağımla basıp şeyini, bağlantı noktasını kopardım. Sonrasında bunu tamir ederken sigortasını değiştirdik. Sigortadan düz kontakla bağladık. Düz şekilde bağladık. Ondan sonra makine bu sefer anakartı yanmış. Anakart için değiştirelim filan muhabbeti uzun sürecek diye babam bir sıfır makine aldı. O sıfır makine de kullandık, baktık filan, bu şeylerini filan bayağı bir idare ettik, kullandık. Bugün baktık şey oldu.
Anakarttan mı kaynaklı bilmiyoruz ama bir yerden hep sigorta atıyor. Bu sefer makineye bağlantı yeriyle alakalı değil. Direkt ana şeyden, ana makineden kaynaklı bir şey. Bakalım. Babam şimdi onu götürdü. Salih abi de tek başına yapıyor şu an. Benle birlikte dönüşümünü yapacağız. Ben şimdi annemlerin yanına geçeceğim. Annemler sabahtan yaptığımız yeri ayarlıyor. Normalde dün şurayı bitirmeye niyetliydim. Ama bitiremedik. Akşam istediğim gibi yetiştiremedik. En son bugün bunları hallettik. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ben geldim.
Ha, hoş geldin çocuğum.
Hoş buldum. Ayakım var orada.
Benim ayak var, topladım.
Makine yiyen.
Ayaklara basmayayım da.
Tamam. Buyurun.
Makine dayanmıyor benim oğluma. Maşallah.
Maşallah, başka kollarımızın be. Nazar değmesin çocuğuma.
Çalışkan.
Makine bozulsun, çocuklarımız bir şey olmasın.
Makine dayanamadı. Değil mi oğlum? Benim oğlum değil.
Ama ben bir şey demek istemiyorum buradan artık. <laughs>
<laughs>
Bozulur artık.
Bu bahçede oldu. <laughs> Ne olduysa bu bahçede başladı.
Nazar oldu nazar. Çok çalıştık onda.
He. Normalde işler bitsin diye erken gelelim dedik. İşler daha da yavaşladı. Bugün benimle dalga geçiyorlar. Neymiş? Şeyleri bozmuşum. Makineleri bozuyormuşum. Neymiş? Daha 3 gün olmuş başlayalı. Böyle iş mi olur ya? <laughs>
Hadi bakalım.
Salih abi yemeğe gidiyormuş. Salih abi! Salih abi!
Uy!
Hey! Yemek yemek.
Yemek.
He.
Acıktınız mı?
Acıkmışız baksana, ben bilmiyorum. Mu? O ne lan?
Ne lan? Aha!
<laughs>
<laughs>
Şuna bak.
Çadırın altına. Yavru.
Seni bir daha söyle.
Olmasa ne yapacağım ben?
Kamera kaydındasın şu an, ona göre konuş.
Kapat.
<laughs>
Kapat.
Münir bu limonları görümcem bunlar bardak limonu.
Sen burada sana zeytin kalın kabuğundan ye.
Buradan suyu çıkmış.
Hay.
Maşallah sana.
Güzelmiş.
Organik.
Organik hiç ilaç yok.
Hale göster göster.
Organik.
Göster.
Organik, organik.
<laughs> Bunun kapağı.
Önünü keseceğim gelin arabası gibi. Dur.
Bunun kapağını gördün mü Ali?
Yemeğimizi yedik. Şimdi gazlarımız var burada birkaç tane. Onları gösterememiştim dün de. Onlara şu kalan salatayı vereceğim. Gazlar gelin buraya. Gaz. Gel kız, kaçma. Bıraktım buraya, gelin. Ne korkak bunlar ya. Heh, bizim akıllılar bunlar işte. <laughs> Çocuğum. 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 Çocuğum benim. Bak. Bu da baba. Bu da diğeri. Hello. <laughs> Patilere bak. Biz işe tekrar başlayalım. Evet, şimdi bugünlük işimiz bitti. Bir tek bu ağacımız kaldı bu hizada. Bundan sonrasında şu şekilde yukarıya doğru çıkacağız. Şu yukarı tarafları halledeceğiz. Öyle şu an bu taraflardaki işlerimiz bitti. Bugün de 10 çuvala yakın, 10 çuval olmuş sanırım. 9 mu dedik, 10 mu dedik? Öyle bir şey olmuş. Toplam 27 çuval kadar bir şey oldu toplam. Bakalım. Allah nasip ederse yarın tekrar geleceğiz. Yarın bir şeyler gelecek. Yağcılar gelecek. Şeyleri almaya. Çuvalları almaya. Çuvalları götürecekler. Öyle.
Herkese merhabalar. Bugün 5. güne uyandık. Şimdi bizimkiler daha önceden başlamış tabii, biz biraz geç geldik. Bu şekilde. Ve burada iki tane canavar var. Efendim. Hoş bulduk.
Patron patron.
<laughs>
Bunu patron çok. Bunu patronlar çok.
Ay.
Büyük patronlar var. Yeni patronlar var. Bir damare. Ya.
Evet.
Sağ ol, size de kolay gelsin. Bereketli olsun.
Şöyle Aliman burada. Müzik dinleyerek iyi mi öyle?
Valla ben duymuyorum. Bir tanem kulağımda kulaklık.
İyi mi öyle diyorum.
Güzel. Çok güzel gidiyor böyle.
<laughs> Adam burada ağaç tepelerinde.
Ne yaparsın? Bey hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz ya?
Zeytin.
Dün akşam teyzemi de kulübe götürecektik de zıplayamam dedi.
Evet. Zıplayamam mı?
Aa, zıplayamam.
Fazla yoruldun ya burada çalıştım.
<laughs> Zıplayamam dediği için götüremedik.
Şimdi semaveri ben yakacağım. Çıralarımız şurada. Bugün hava bulutlu. Yağmur bekliyoruz. Bayağı sisli göründüğü gibi. Arkamda kocaman bir Söke Ovası var. Koskocaman Didim'e kadar uzanan bir ova. Sanırım biraz yakamayacak gibiyim. Bir tane daha çıra kullanmak <laughs> istiyorum. Ateş yaktım. İçinde zaten suyu var. Bakalım. Çay demleyeceğiz birazdan, kaynasın hemen. Öyle. Şöyle göstereyim. Köpekler oynaşıyor. Bakın şimdi. Ey, ey. <laughs>
Ama şey kaşık getirdim ben.
Küçük bir yemek molası verdik. Bir saniye.
Şey, o kapağın içine biraz yoğurt
Benim hiç aklıma gelmedi vallahi.
Küçük bir yemek molası verdik.
döksen de o tarafa doğru versene.
Niye ters kandırdın?
Ver ver, şey yap.
Çünkü bilmiyorum, öyleydi.
Kaşık çatalını idare etsinler.
Dünür bunun içine biraz yoğurt koy da onların önüne doğru koysana.
Evet, şimdi yağmur başladı.
Kuşadası'nda şıpır şıpır içine böyle bir sokuyordum.
Aliman'ın üstünden de görüyorsunuz.
Vup diye her yerinden akıyordu.
Ama bozuluyormuş ondan işte.
Bozulmadı.
Annem çay keyfi yapıyor.
He?
Makine Evet.
Oh, çay keyfi yapıyorsun yağmurda.
Çay keyfimiz var. Mücverleri yediler. Yedik.
Espriler yapıldı.
Şeyler yapıldı.
<laughs>
Güldük hep beraber.
Şimdi biraz hemen toparlamamız lazım çünkü yağmur bayağı başladı. Küçük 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 yağıyor.
Bak ben şöyle.
Evet, şimdi yukarıya çıkıyoruz.
Yağmur geldi böyle.
<laughs> Yağmur geldi, kaçıyoruz.
Evet, böyle sahneler önemlidir. Bizim meslekte bilmiyorum.
Şöyle. Şunlar yeşiller nergis. Nasipse açacaklar.
Bir tane abi var. Sana.
İyi dedi. Akşama kadar olsaydı şurayı şöyle
Bir o kadar daha olsun.
Bir o kadar da olacak.
temizledik.
Aynen.
Ama su gibi olmuş. Temizlenelim.
Bir şeyden kurtulurmuşuz.
Ne yapar?
Çullar ellerini yarıyor insanın.
Gelme gelme. Gelme Gülsen abla.
Gelme gelme teyze.
Az var.
Elleri.
İki dakika hallederiz.
Senin eldivenlerini giydiğim zaman ben yapamıyorum.
Elin küçük çünkü senin. Minik eller.
Teyzem nasıl düştü hakikaten? Geri üstü mü düştü?
Çuvalın üstüne oturduk.
Evet, çuval var ya, çuvalların olduğu
<laughs>
Yırttı ya çuvallar.
şeyin üstüne oturdu.
Bir oturduk. Ama aklım gitti.
Diyor ki sırtımın ağrısı geçti.
Aa, bende bir şey oldu.
Çok korktum.
Elimde çay vardı, bir şey de yapamadım, hala doldurmaya devam ediyorum böyle çayı. Hiçbir şey diyemedim de.
Bugün mü düştü?
Yeni düşmüş.
Ha burada.
He, daha yeni.
Çay içmeye gitti.
Siz gelmeden önce. Çay içerken.
Ya düşmedi, oturduğu yerden geri gitti.
He.
Çuvalın üstüne oturdu ya.
Oturduğu yerden takla
Gerisin geri.
Boş çuvalların üstüne.
atmış.
Ne?
Siz o bir şey mi? Geçen gün trende geliyor. Denizli'den. Ali Hasan bindirdin ya beni.
He.
He he.
O gün.
He he.
3 tane kadın. Anneler yaşta böyle.
He he.
Bir tane de yaşlı bir nenen. Neneni Isparta'dan bindirmişler. Bir otoya götürdüler, bir beni. Tam şeye Kuyucağın oraya geldik. Tam o kapının arasındalar. O inme şeyleri var ya. Tabii fren sıkınca üçü birden bir düştü.
Ay.
Üçünün bacakları havada.
Ay.
Biz gül, gül. Kendileri de gülüyor ama. <laughs> Allah'ım bir gülmek ama bir gülmek. Yaşlı teyze diyor ki vallahi diyor kızım diyor iyi bir yerlerim kırılmadı benim diyor.
Allah korusun ya.
Öyle.
Ama nasıl düşüş biliyor musun? Üçü birden. <laughs> Kahkaha atıyorlar bir de.
Kendisine gülleri ağacın tepesine koyuyor.
Islak ıslak. Kaç yaş yaşlandın bugün? <laughs> He?
5 yaş.
5 yaş.
Herkes zamanı gelelim buraya.
Ay gelelim.
Abi senin kıdem tazminatı burada çok artacak.
Hani
İnşallah. Aa, açan var.
Hani?
Bak.
Ay şimdi bir de bak. O sulanıp duruyor ya.
Aa.
Onu sulamıştır İsmail abi. Ay sulamıyor ki.
Evet, böyle açıyor işte. Şunun bir tanesini. Bir tanesini ben aldım.
Arakladın.
Bilmiyorum vallahi, bir yerden arakladım ama.
Hangi taraftan? Bizim yaptığımız taraf mı, diğer taraf mı?
Şu tarafa doğru.
O halandan arakladım.
İyi yapmışsın yine <laughs>
<laughs>
Halandan arakladım. <laughs>
Şu tarafa doğruydu.
Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Takip edip abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum, Allah'a emanet olun.